Evet canlar, koşullu önerme ise bağlacındayız. Önemli bir bağlaçtır bu da. Şimdi bakın burada tablosu var. Bu tabloyu da anlatacağız. Nasıl biz e, V bağlacına bir işlem tanımladık pratiklik olsun diye. Mesela V'ye çarpma dedik, V'ye toplama dedik. Ya da bağlacı farklı olursa iyidir dedik, doğrudur dedik. Böyle pratik yöntemler sunduk. Bunun da bir kural olacak tabii ki. Hani tabloyu ezberlemek yerine aklımızda kalabilir. Hatta biz buna direkt şöyle diyoruz, yüz kuralı diyoruz canlar. Yani yüz kural oluşuyor burada. yüz kuralı ne demek hocam? Şimdi şöyle bir tanıtalım. Mesela P Q e, ve P ise Q önermesi olsun. Şimdi bak bunu bir, bunu bir kabul ettik. Şimdi diyelim ki sonuç ne oluyor? Yani her ikisi de birken doğruyken sonuç ne oluyor? Ben buraya sıfır koyduğumda burası yüz yapmıyorsa burası sıfır değilmiş o zaman. Yani buraya bir geliyormuş. Yani mantık şu canlar. Siz en sona sıfır eklediğinde, eklediğinizde yüz oluşuyorsa tamam, onun demek ki cevabı yanlış, yani sıfırmış. Ama siz sıfır e, koyduğunuzda eğer ki yüz oluşmuyorsa demek ki o sonucu e, bir olduğunu kabul edeceğiz. Mesela bu birken bu sıfırken e, diye düşünelim. Bu neye denktir? Bakın buraya sıfır koyduğumuzda yüz oluşuyor. O zaman bunun sonucu sıfıra denk. Bu sıfırken bu birken ne oluyor? Bakın buraya sıfır koyduğunuzda yüz oluşmadığı için buraya direkt biz birin geldiğini söylüyoruz o zaman. Yani doğrudur kabul ediyoruz. sıfır, sıfır dediğimizde buraya sıfır koyduğumuzda yine yüz oluşmadığı için buranın bir olduğunu kabul ediyoruz. Yani sıfır koyduğunda yüz oluyorsa sıfırdır, sıfır koyduğunda yüz olmuyorsa birdir gibi bakacağız. Bunun da pratik yöntemi aklımızda bu kalsın. P ise Q önermesine koşullu önerme denir. Bir koşul var çünkü. Yani P ise Q şeklinde okunur. Koşullu önermede birinci önerme doğru, ikinci önerme yanlış iken yanlış, diğer tüm durumlar için doğrudur. Aslında tabloyu açıklıyor. İsterseniz bu cümleyi aklınıza tutabilirsiniz. İsterseniz şöyle de diyebilirsiniz. yüz kuralı olan e, bir bağlaç gibi düşünebiliriz bunu. Canlar bakın maddemizde şimdi P ise Q önermesinde bizim ilk önermemiz hipotez, ikinci önermemiz hüküm. Yani mesela şöyle düşünelim. Yağmur yağar ise çimler ıslanır. Şimdi yağmur yağmasını bir hipotez olarak ortaya atıyoruz. Yani yağmur yağarsa diyoruz, e, çimler ıslanır. Bir hüküm sürüyoruz ortaya. Böyle düşünün. E, P ise Q önermesinin doğruluk değeri bir ise burası önemlidir. Eğer siz bu bağlacın e, denkliğini, doğruluk değerini bir çıkarttıysanız bu koşullu önermeyi gerektirme e, deniyor. Bazen size sorularda aşağıdakilerden hangisi bir gerektirmedir diye de sorabilir. Yabancı kalmayın bu kelimeye. Gerektirmedir dendiğinde ise bağlacında E, bir arıyorsunuz canlar. Yani o önermenin doğru olmasını istiyorsunuz. Aklınızda da bulunsun gerektirmenin ne olduğu. Evet canlar, özellikler kısmında da nasıl ve veya'nın da özelliklerini gördük. Aynen burada ise'nin de özellikleri var. İster ezberleyebilirsiniz, ister bunları kendiniz de çıkartabiliyorsunuz. O biz ve veya'yı anlatırken ezberlemenin gerekli olmadığını söylemiştik. Kendimizde çıkartabildiğini görmüştük hatta. Şimdi tabi burada ezberlemeniz gereken iki tane önemli yer var bakın. Bir ve ikinci madde çok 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 önemlidir canlar. Bir kere birinci maddede ise bağlacının veya bağlacına dönüştürülmesiyle alakalı. Çünkü bazen sorularda iseyi veya'ya dönüştürmek zorunda kalabiliyoruz. Onun için bunu kesinlikle bilmelisiniz. Canlar bakın, ilkini değiştiriyorsun, ikincisini aynı tutuyorsun. İlki değişiyor, ikincisi değişmiyor. Ee, ortadaki bağlaç da veya'ya dönüşüyor. Tamam mıyız? Bunu kesinlikle aklımızda tutacağız. Ee, bunun daha aslında çok basit bir açıklaması var canlar. Tablodan gelen bir durum. Hani siz tabloyu bu ikisine yerleştirdiğinizde her ikisinin sonuçları her zaman denk geliyor. İkinci maddemizde e, bunu da ilerleyen kazanımlarda göreceğiz canlar. Karşıt tersi denilen bir özellik var. Tersini göreceğiz, karşıtını göreceğiz ve karşıt tersi. Yani üç tane aslında madde var. Karşıt e, adı üstünde burada çıkartabilirsiniz. Mesela burada verebiliriz o özellikleri. Canlar mesela P ise Q var ya. Şimdi bu şöyle olduğunda, böyle olduğunda bakın hani karşıt özelliğine denk geliyor bu. Biz buna karşıt özelliği diyoruz. İlerleyen e, kazanımlarda bunun madde halinde, öğretmen notu halinde var. Burada e, biraz şöyle üstünden geçelim. Bakın bunlar karşılıklı yer değiştirdiğinde biz buna karşıt diyoruz. Hani aklınıza böyle tutabilirsiniz. Karşıt, karşılıklı yer değişmesi. Gördüğünüz gibi karşılıklı yer değişmiş. Şimdi canlar e, burada da bakın ne olmuş? Öncelikle karşılıklı yer değişmişler. Bakın farkındaysanız Q karşıya gitmiş, P buraya gelmiş. Bir de bunların tersleri alınmış. Yani aslında biz buna karşıt tersi özelliği diyoruz. Hem karşılıklı yer değişmişler hem de tersleri alınmış. Ve burada önemli bir durum da şudur. Ha bu arada bunların arasında denklik durumu yoktur canlar. Sadece bir özelliktir bu. Yani biz burada karşıt özelliğini tanıtmak için yani bunların denk olduğunu söylemeyiz. Bir tek denklik söylüyoruz. P ise Q'nun karşıt tersi de kendisine denktir. Gördüğünüz gibi burada da bu özelliği verdik. Önemli bir özelliktir. Kesinlikle bunu da aklımıza tutuyoruz. Üçüncü maddemizde canlar, e, üçe geçmeden de şunu da söylemek istiyorum. Sakın ola ki değil ile karşılaştırmayın. Yani şöyle bir özellik değil o. Hani bunun değilinin alınmış hali değil. Tamamen karşı tersi özelliğidir. Onun için de aklınızda bulunsun. Orada isenin değili yok. Tamam mıyız? Bak bu isenin değili üçüncü maddede işte. Şimdi isenin değilini almak için öncelikle şu veya bağlacına dönüştürülmüş durumu oluyor. Bakın veya bağlacına dönüştürdükten sonra da değil içeriye dağıtıyoruz. P'nin değili P'ye dönüyor. Veya V'ye dönüyor. Q da Q'nun değiline dönüyor. Bu değili dağıtmayı göstermiştik.
Dördüncü maddemizde canlar bakın sen şimdi P'ye bir verdiğinde burası da bir ya, bunun sonuna sıfır koyduğunda burası yüz olmadığı için ne olmuş oluyor demek ki bir olmuş oluyor. E buraya sen sıfır verdiğinde bu zaten bir, yani P'ye bu sefer sıfır verdiğimizde burası zaten birdi. Buraya sıfır koyduğunda yüz olmadığı için burası yine bir olmuş oluyor. P'ye ne değer verirsen ver bir değişmiyor. Onun için bunun sonucu bir gelmiş oluyor. Buradaki özelliklerin hepsi aynı bu şekilde gelmiş oluyor. Yani siz onun için bunları ezberlemenize gerek yok. Ama mesela hocam bunu nasıl akılda başka tutabiliriz de derseniz aklınızda şöyle bulundurabilirsiniz. Şimdi bakın şu ikisini öncelikle bir gündeme getirelim. Canlar, isenin içerisinde bir varsa, bak bu ikisinde de bir var. İsenin içerisinde bir varsa kesinlikle ve kesinlikle ikinciler çıkıyor bak. İkinci çıkmış, ikinci çıkmış. Yani ise bağlacın içerisinde bir bulunuyorsa ikinciler meydana geliyor. Şimdi şöyle düşün. bir ise bir dedik. Bu neye denktir dedik. Sonuna sıfır koyduğumuzda yüz olmuyor ki bu. Onun için de bir olması lazım. E isenin içerisinde bir varsa dedik, ikinciyi çıkartıyor dedik. Böyle düşünebilirsiniz. Tamam mıyız? Hani ben e, kendim yazarak değil de böyle akılda tutmak istiyorum diyorsanız da bu da bir yöntemdir. Eğer ki canlar sıfırla eğer bir etkileşim içerisinde ise bakın orada da şu durum var. Dikkat edin, ilkinin değili geliyor. Sıfır varsa isenin içerisinde. İlkinin değili. Bak burada ilkinin değili, yani sıfırın değili. Burada P'nin değili. Tamam mı? Yani birle işleme girerse ikinciyi aynen çıkartıyor. Sıfırla işleme girerse birincinin değilini çıkartıyor. Böyle düşünebilirsiniz. Ee, zıt kavramlar varsa, yani bir P bir de P'nin değili varsa burada da aynı mantık. İkinciler çıkıyor, ikinciler çıkıyor canlar. Aynı e, bir mantığı gibi düşünebilirsiniz. Bir de de ikinci çıkıyordu, bir de de ikinci çıkıyordu. E, burada da ikinciler çıkıyor. Zıt kavramlar varsa. Canlar aynı kavramlar varsa da her zaman sonuç bir olmuş oluyor. bir, bir seçtiğimizde bunun bir olduğunu görüyoruz. sıfır, sıfır seçtiğimizde yine bir olduğunu görmüş oluyoruz. Onun için de bu özellikleri ister dediğim gibi kendiniz çıkartabilirsiniz. İster de az önceki söylediğim gibi o şekilde aklınızda da tutabilirsiniz.